Bugün 2 Aralık 2015 günlerden çarşamba. Gripim, rahatsızım. O nedenle konuşma sıkıntısı çekiyorum. Ancak Mesut Alptekin kameranın arkasındaki Twitterman bugün Türk dilinde <laughs> yazılmış en iyi tweetleri attı. Abi Mesut. Türk dilinde yazılmış en iyi tweetleri sen atıyorsun ha, biliyor musun? Biliyorsun değil mi? Öyle kelle sallamakla olmaz. Millet sonra der ki ulan kameranın arkasına geçecek bir adam bile yok.
Ben varım.
Sen de hep kameranın arkasına geçiyorsun ha.
Evet, arkasına geçiyorum. Arka tarafını seviyorum kameranın.
Evet. Uzun zamandır video konuşması yapmıyordum. Şimdi rahatladım, iyi oldu. Yapmıyordum. Şimdi tamam, artık yapabilirim. Bunun herhangi bir nedeni yoktu. Sık sık yurt dışına çıkmalarım belki nedeni. Bir de davalarım azalması beni hüzünlendirdi. Geçen yıl bu zamanlar bir günde 6 duruşmaya girerken şimdi ayda en fazla 2 duruşmaya giriyorum. Belki 3. Bu Aralık ayında biraz artacak gerçi ama tam sayısını bilmiyorum da 7, 8, 10 olabilir. Sorun değil. Bu 1101 linççi alçak çakal ses geldi bir yerden. Tıkırtı geldi. Neyse. Gelsin bakalım. İşte bunlar, işte bu alçaklar yenildiler. Bataklığa gömüldüler. Vaktimiz yok onların yenilgilerini konuşmaya ama yine de zaman zaman aklıma gelince değinebilirim. Şimdi an itibariyle Yargıtay Ceza Dairesi'nde 2 hapis cezam var. Değerlendirmeye alınmış durumda.
Paraya dönüşmedi bunlar. Ben zaten burjuva hukukuna güvenerek kimseyi mahkemeye vermeyeceğimi söylemiştim. Ancak demiştim, siz beni mahkemeye verirseniz ben de sizi mahkemeye veririm. Ben sosyalist bir sanatçıyım. Dolayısıyla kendi düşlediğim evrenin önceliğindeki bir hukuk dizgesinde şen şakrak, mutlu biçimde kimseyi yargılatmam. Hatta dün, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Dün İstanbul 6. Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki 2015 bölü 322 esas sayılı dosyada ben bisküvi yemek istiyorum. Ha, ne güzel bir şey ya. Bisküvi de var ya. Allah razı olsun. Allah yeter. Yeter yeter. Yeter yeter. Evet yeter. Yeter. Yeter yeter. Lan oğlum yeter demek yetmez demek. <clears throat> Bu dosyada ben davacıyım. Rahmetli Üstün Akmen davalı. Ancak Üstün Akmen 30 Ekim 2015 tarihinde öldü. Kalp krizi geçirdiği söyleniyor. Wikipedia'nın Üstün Akmen sayfasına baktığımızda geriye doğru giderek eski sayfalarına da baktığımızda ilk haber bıçaklanarak öldürüldü denildi. Sonra onu yazan kişi haber doğrulayıncaya kadar ben bu bilgiyi çekiyorum dedi. Ancak
Hayır. Wikipedia'nın adminlerinden bir tanesi o haberi geri çekti.
Wikipedia çekmedi yani.
Birisi yazdı. Kim yazdığı belli değil. Wikipedia'nın moderatörlerinden bir tanesi de bu haber doğru olmayabilir diyerek kaldırdı.
Ha. Tamam, sağ ol. İyi.
Ama geçmişi gör dediğimizde görebiliyoruz.
Ha, iyi, sağ ol. Onu iyi ki söyledin çünkü gerçekten interneti sadece bir yazı makinesi olarak kullanıyorum. Sürekli yazı yazıyorum, şiir yazıyorum, öykü yazıyorum, savunmalar yazıyorum. İnsanlara laf yetiştiriyorum. Özellikle alçaklara. Ama interneti iyi anladığımı söyleyemem açıkçası. Sağ ol, açıklama yaptığın iyi oldu. <clears throat> Demek ki bir tanesi yazmış dışarıdan anladığım kadarıyla. Üstün Akmen bıçaklandı falan diye. Onun doğru olmadığını admin herhalde editör gibi bir şey, öyle düşünebiliyorum şu anda.
Evet.
Editör diyelim.
Yetkili kişi.
Yetkili kişi, yani moderatör gibi bir şey ya da işte neyse onun adı, işte admin. Adminin anlamını bilmiyorum açıkçası şu anda. Çıkaramıyorum.
O sayfanın yalnız eskileri bölümüne bastığımız zaman görebiliyoruz. Ben Mesut'a dedim, ben yurt dışındaydım o zaman sanırım. Ya da yeni mi gelmiştim? Kestiremiyorum. Sırbistan'daydım galiba. Üzücü. Sonuçta Üstün Akmen'in bir savunmanı var, avukatı var, vekili var. Avukat Devrim Avcı Özkurt. Şimdiye kadar karşıma çıkan onlarca avukatın içerisindekilerden çok çok daha nesnel, çok çok daha kibar, çok çok daha nazik.
Özkurt mu?
Özkurt.
Bozkurt diye kalmış aklımda.
Yok, Özkurt.
Benzerlikten herhalde.
Ben mi Bozkurt dedim yoksa?
Yo, Özkurt dedin, evet.
Hı hı. Özkurt. Yani şöyle. Devrim Avcı Özkurt. Aynı zamanda Emek Partisi üyesi sanırım. Evrensel Gazetesi yazarı olduğuna eminim. Bir de HDP Karabük milletvekili adayı. Ona da eminim.
Bisküvi var, vereyim mi?
Bisküvi bende de var.
Hı.
Değiştiririz biraz sonra. Ve kendisinin gelmediğini sanmıştım. Meğerse içerideymiş, duruşma salonundaymış ve çok ciddi biçimde kendisinden önceki duruşmaları izlemiş. Öyle bir ciddi yüz ifadesi vardı kendisinde. Ve salona girer girmez tanıdım. İlk kez görmeme karşın kibar bir yüzü vardı. Yargıç söz hakkı verdi bana. Bazı şeyler söyledim. Sayın avukat da, Devrim Avcı Özkurt da çok alçak sesle, yani sessiz biçimde, fısıltı halinde, müvekkilim 30 Ekim günü öldü, vefat etti, pardon, vefat etti dedi. Çok büyük bir hüzün kapladı içim açıkçası. Mesut da vardı duruşmada, şaşırmış o da nasıl böyle hüzünlenebiliyorum diye. Sonuçta ben insanım. Çünkü benim Üstün Akmen'le kişisel hiçbir kinim yok Üstün Akmen'e karşı. Efendi bir adam. Yani işte öküz öldü, ortaklık bitti, kör öldü, badem gözlü olduğu gibi değil. Diğer linç kampanyası imzacılarına göre çok efendi bulduğum bir insandı. Karşıtım olmasına karşın o iftira mütalasını yazmadan önce tweetlerini falan paylaşıyordum. Haberlerini koyuyordum. Yani tırnak işaretiyle sevdiğim bir adamdı. Ancak ben eleştirmenlik kurumunu benimsemediğim, önemsemediğim ve eleştirmenlik kurumunu reddettiğim için yaptığı işi sevmiyordum. Bir de düzey düşüklüğü vardı. Ancak ne zaman ki Ömer Faruk Kural'ın ivmelendirmesiyle İstanbul 4. Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki 2010/278 esas sayılı dosyaya bir iftira mütalası koydu ve koymuşlar ve benim haberim yoktu. Rastlantı gördüm ki orada da mahkeme de bir yanlış yaptı, usulsüzlük yaptı. Sonra zaten Yargıtay'dan benim lehime döndü.
Üzüldüm vefat etti deyince, böyle dınk etti içime. Ben şimdi ne yapacağım dedim, bilmiyorum çünkü açıkçası. Yani hukukun her dalını bilmiyorum. Hukuk profesörü falan değilim. Öyle kimileri benim için hukuk profesörü diyebilir ama ben hukuk profesörü değilim ve olmaya da hiç niyetim yok. Hukukun ne olduğunu biliyorum. Bir üst yapı kurumudur ve burjuvazinin üretim ilişkilerini drajelendirir. Yargıç bana dedi, yönlendirecek misiniz gibi bir söz etti. Dedim çok özür dilerim, bana açıklar mısınız dedim. Bir avukat tutun lütfen dedi. O açıklasın gibi. Dedim şu anda avukatım yok ve avukat tutmayacağım. Rica etsem dedim mümkünse bir şeyler söyleyin, ben de ona göre yol haritamı çizeyim. Yani mirasçılarına yönelik sürsün mü dedi. Dedim ben size daha önce anlattım. İlk ifademde şöyle demiştim. Benim amacım Üstün Akmen'i yargılatmak değil. Esas benim amacım Tiyatro Eleştirmenleri Birliği kurumunu, kuruluşunu yargılatmak. Ancak mevzuat el verirse onlara yönlendireyim dedim. Benim çocuklarıyla, eşiyle hiçbir sorunum yok. Ama dedi işte varislik ya da işte veraset ilamı dedi, onlara yönlendirmeniz gerekir falan dedi. Dedim benim amacım bu davanın Üstün Akmen aleyhine, yani Tiyatro Eleştirmenleri Birliği aleyhine sonuçlanmasını istiyorum ki daha sonra Tiyatro Eleştirmenleri Birliği'ne de bir dava açmak istiyorum buna dayanarak ve tarihte de şöyle bir şey söylenmesini istemem 150 yıl sonra. Hilmi Bulunmaz çekindi, korktu ya da vicdanı sızladı. <coughs> Üstün Akmen öldüğü için davasını geri çekti. Bunu da doğru bulmadım. Ama açıkçası bitmesini de istiyordum orada. Yani yargıç şöyle bir şey söyleseydi, ya mevzuat şu, ölen adamın yargılaması sürmez, kapatıyorum bunu deseydi çok rahatlayacaktım. Onu açık açık söyleyeyim. Sonuçta ben evet davanın sürmesini istedim. Bunu şundan anlatıyorum. Dün bütün gün çok rahatsızlık duydum. Hem grip olmam hem havanın böyle lodos gibi olması ya da bana öyle geliyor. Ve yorgunluk nedenleriyle kafam yerinde değildi. Yani aklım başımda değildi anlamda değil de rahatsızdım. Sonra bununla birlikte tekrar konuşmamın başında söylediğim gibi sizden özür dilerim. Rahatsızlığım nedeniyle zor konuşuyorum. Bununla birlikte Sayın Üstün Akmen'in Sayın Vekili Avukat Devrim Avcı Özkurt'un alçak kısık bir sesle fısıltı halinde "Efendim, müvekkilim vefat etti" demesiyle birlikte hüznüm katlanarak arttı. Kimseye rol yapmıyorum. Benim ne kadar acımasız tırnak işaretiyle bir insan olduğumu herkes bilir. İşte bu ve buna benzer davalar nedeniyle 3 tane hapis cezası aldım. Bir tanesini Haluk Bilginer beni çok istedi hapse attırmak ama en sonunda yeni bir yasa çıktı. O yasaya dayanarak 500 güne kadar çıktı hapis cezam. 20 liradan 10.000 TL yatırın bir ay içerisinde dedi. Yargıtay ya da işte devlet diyelim. Öyle gariban insanlar var ki hayat boyu borçlu doğuyorlar, borçlu yaşıyorlar ve borçlu ölüyorlar. 10.000 TL değil 1000 TL'yi bir araya getiremiyorlar. O gariban insanlardan, yani işçi sınıfının, yoksul işçi sınıfının bireylerinden biri olsaydım 10.000 TL yatıramazdım ve 500 gün hapis cezası yatardım. Muhbir, Tiyatro Tiyatro dergisinin başlattığı linç kampanyası işte böyle acımasız bir kampanya. Sadece bir tanesinden 500 gün yatacaktım. Diğer iki tanesinden de yanılmıyorsam biriyle 4 yılla yargılandım. Süleyman Anıl'ın dosyasıyla ve 14 ay hapis cezası aldım. Sonra 11 ay 20 güne indi. Bir tanesinde de Mustafa Şükrü Demirkanlı'yla yanılmıyorsam 2 yılla yargılandım. Ve yine 12 ay ya da daha fazla bilemiyorum, şu anda kestiremiyorum. 10 ay hapis cezası verildi, paraya dönmedi. Ve Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın bu İstanbul 60. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki 2015/8 esas sayılı dosyası zaten mükerrer. Yargıtay'dan %99 döner, %100 diyemem çünkü ben Yargıtay'a da çok güvenmiyorum. Adalet Bakanlığı'na da çok güvenmiyorum. Nedenleri var, uzun uzun anlatmak istemiyorum. Her ne kadar şu anda sınırsız bir kameramız olsa da yepyeni bir kameramız var. Mesut Alptekin çok güzel bir kamera buldu, aldı bize yurt dışından. Sağ olsun. Pırıl pırıl bir kamera aldı. Çok böyle güzel, görkemli. Sınırsız da olsa ben yine de sınırları fazla sinirlendirmek istemiyorum. Sonra çok küçük kalabiliriz. Ve yarın sabah saat 10.40'da İstanbul 42. Asliye Ceza Mahkemesi'nde Mustafa Şükrü Demirkanlı'yla ve onun vekili Avukat Reyhan Kayışlı'yla bir hukuk maçımız var. 2015/111 esas sayılı bir dosya. Gördüğünüz gibi her şeyi ezberden biliyorum ve 150 dosyayı ben böyle başardım. Hepsini ezbere biliyorum. Avukatlar yanında nal topluyor. Sayın Avukat Devrim Avcı Özkurt'un dışında karşıma çıkan bütün avukatlar hiç iyi niyetli değildi. Ve Avukat Devrim Avcı Özkurt'la ilgili son sözlerimi de söyleyip konuşmamı aşağı yukarı bağlayacağım. Ve duruşma bittikten sonra yanıma yaklaştı, böyle bir bacı gibi, bir kız kardeş gibi bir şeyler konuşmak istedi benimle duruşma salonunda ki hemen ardımızdaki aslında duruşma başlamak üzereydi. Bizden sonraki bir başka duruşma. Ben biraz geri çekildim. Yani geri çekileyim ki dedim hıncım artsın filan. Fakat hıncım da oluşmadı. Artması değil, oluşmadı. Sonra mübaşir kağıtları verirken neredeyse alıp ona verecektim. Hanımefendi çok yine kibar davrandı. Çıkarken çok ağır adımlarla çıktı. Ben de geleyim ki bana da işte bir şeyler söylesin gibi. Dedim herhalde beni ikna edecek ama öyle hiçbir niyeti yoktu. Avukatlığı yanlış ifadelerle yazılı ifade yazsa da onu zaten yazdım, eleştirdim. Eleştirilerim her zaman için saklıdır. Yani bir insan bana insancıl davrandı diye eleştirilerimi ertelemem. O bir yana, bak biraz daha geri durdum ama artık mübaşir kapıyı kapatıyordu. Dışarı çıkmak zorundaydım. Bekledim ve bana iyi günler efendim dedi. Ben de iyi günler efendim dedim. Bu çok insani bir şey. Diğer avukatların hiçbirinden bunu görmedim. Avukat Reyhan Kayıştı, avukat Eyüp Fırat Kuyurtar, avukat Süleyman Anıl başta olmak üzere onlarca avukatın hiçbiri böyle insancıl davranmadı bana. Bugün 2 Aralık 2015 günlerden çarşamba, iyi akşamlar.